Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Abdulkadir,
Ya ben genellikle Kadir'i kullanıyorum. Yani o uzun olduğu için ben hep Kadir'i kullanıyorum. Herkes bir de beni Kadir diye tanıyor zaten.
ben de Kadir değil mi?
Tabii tabii.
Kadir, seni tanımak isteriz.
Ee, Şanlıurfa doğumluyum. bin dokuz yüz doksan altıda doğdum. iki bin beşte İstanbul'a geldik. Dört kardeşiz. Otelde çalışıyorum. Lise mezunuyum. Hep hayalim oyuncu olmaktı. O, oyuncu olmak istiyorum. Buradan kazandığım parayla oyuncu eğitimi almak istiyorum. Otelde falan böyle taklit falan yapıyorum. İnsanlarla böyle güzel muhabbet etmek için.
Ne taklitleri yapıyorsun?
Yabancı ülkelerin taklitlerini yapıyorum.
Ülke taklidi.
Aynen. Yabancı ülkelerin taklitlerini yapıyorum.
Nasıl oluyor?
Ya isterseniz örnek yap- yapabilirim yani.
Tabii ki.
Hint'ten yapabilirim mesela.
Tabii.
Japon var mesela, kızgın Japon.
<laughs>
E, Fransız taklidi yapabiliyorum. Evet, Fransız yapabilirim size.
Bu biraz Cezayir'den gelmiş Fransız olmalı.
Onlar da zaten Fransız şeyinden gelme. Sıkıntı yok yani.
Tabii. <laughs> Akraba sayılırlar diyorsun.
Akrabalar onlar. Tabii tabii.
Tebrikler Kadir.
Teşekkür ederim. Biraz daha motive oldum yani.
Oldun mu?
Tabii tabii.
Harika. Neler yapıyorsun başka?
Ben e, genellikle spor yapıyorum yani e, yürüyüş yapıyorum, koşu yapıyorum. Halı saha maçlarına gidiyorum, o da spor sayılır.
Tabii ki.
Geziyorum, ailemle vakit geçiriyorum. İnsanları mutlu etmeyi seviyorum. Hayallerimin peşinde koşmaya çalışıyorum. Hem çalışıp hem de e, hayallerin peşinde koşuyorum. E, her zamanki hayalim yani küçüklükten beri hep oyuncu olmak istedim.
Küçüklükten beri.
Yani ilkokuldan beridir hep böyle bir tiyatroya merakım var. Yani onun için e, biraz daha çok uğraşmaya başladım. Böyle s- genellikle setlere falan gidiyorum. Biraz tecrübe kazanmaya çalışıyorum. İşime zaman ayırıyorum, aileme ayırıyorum.
Setlere gitmeye başladın. Bir ucundan tuttun yani.
Ya, yani aynen biraz böyle pişmeye başladım yani. İnşallah bakalım yani. Daha profesyonel bir kişiden eğitim alırsam daha da ilerleyeceğimi düşünüyorum yani.
İnşallah. Yolun açık olsun Kadir.
İnşallah hepimizin.
Kiminle geldin?
Dayımla geldim.
Dayına sözü verelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey.
Sizi de tanımak isteriz.
Mustafa Kırnaz, Şanlıurfalıyım. İstanbul'da oturuyorum. Kadir'in dayısıyım. Ona başarılar diliyorum.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Kuaförüm ben.
Kuaförsünüz.
Evet.
Kadir'i çırak almadınız mı?
<laughs> Başlamadı.
Başlamadı.
<laughs> Hayır. Aslında onun babası da kuaför. Şu an emekli oldu. Ben de ondan öğrendim zaten mesleği. Öyle geçinip gidiyoruz.
<laughs> Kadir'in babası el verdi size.
Evet, o verdi. Ama çocuklarına veremedik bir türlü.
<laughs> E Kadir'in başka hayalleri var. İnşallah kendi hayallerini gerçekleştirir.
<laughs> Umarım inşallah öyle olacak.
Peki Mustafa Bey, teşekkür ederiz.